Çocuk annesiyim. Ee, evde sıkılıyordum, panik atağım vardı ama buraya geldim. Allah'a çok şükür. Ee, çok güzel e, ürünler yapıyoruz. Eve götürüyorum, böyle ışıkları takınca şahane güzel insan motive ediyor. Buraya geliyorum, hani sürekli el işi sanat zaten en önemli uğraşımız. E, yaptıkça rahatladım, sakinleştim. O kadar çok panik ataktım ki yani böyle at- her şeye e, atıyordum böyle kendimi, heyecanlanıyordum. Bir şey e, nasıl diyeyim işte panik atak rahatsızlığı yaşadığım için çok şükür çok rahatladım. Fatih hocamdan da Allah razı olsun. Moralim yerine geldi inan ki yani böyle e, her şey mükemmel şu anda. Su kabağı kursu açıldı deyince Akmek'e e, başlamıştım. Hemen buraya geldim. E, kaydımı yaptırdım ve başladım. Çok panik ataktım dediğim gibi makineyi tutamıyordum. Makineyi sanki hani büyük şey e, makineler olur ya onu tutuyormuşum gibi kendi zapt edemiyordum. Ama şu anda bugün elime aldım sanki normal bir e, kalem tutar gibi işleme yapıyorum yani. Şimdi düşünebiliyor musun? O derece sakinleştim. Çok aşırı panik ataktım yani böyle normal değil. Psikolojik ilaç da kullanıyordum ama şu anda hiçbir şeyim kalmadı. Çok mutluyum, huzurluyum. Hiçbir şey artık kafama takmıyorum. Sadece burada yaptığım işler beni motive ediyor ve çok şükür sağlığıma geri döndüm. Ay çok şükür yani sakinleştirici ilaç bu kadar etki etmez zaten, yan etkileri var onların.
Bunun hiçbir yan etkisi yok çünkü sanat. Çocuklarım, çocuklarım çok şeyler, onlar çok üstüme düşüyorlardı. Anne moralini bozma, hani bir şeylerle uğraş, ilgilen diye çocuklarım çok istedi zaten. Dışında birisi yurt dışında, birisi de kendi işiyle uğraşıyor. Yani tek başıma da ev hanımı olunca ben iyice panik atakta, psikolojide iyice çökmüştü diyebilirim yani. Şu anda da tavan yaptı. on beş yirmi yıldır panik atağım vardı. Hani bayağı artık şey olduydu, iyice kendimden korkmaya başlamıştım, Allah korusun. Kendime bir türlü işe çalışamıyordum. Uzun süre panik atak, iş yerine girdiğimde de stres, panik atak olunca orada da verimli olamıyorsun. Çünkü orası disiplinli ve bant sistemi olduğu için, ama burada sanatla uğraşmak o kadar çok insana mutluluk ve haz veriyor ki hani bütün ilaçları terk edebilir insanlar. Özellikle su kabağı e, o kadar güzel böyle işliyorsun ki e, şeyi e, matkapla hani e, kabağı o kadar güzel işliyorsun ki mesela ben şimdi papatyalı şey yapıyorum, istersen göre, gösterebilirsin. E, vazo yapıyorum, gece lambası yapıyorum ve e, ailemden de arkadaşlarımdan da çok sipariş aldım. Bize de yap diyorlar, çok güzelmiş, sen kursu bırakma diyorlar. Memnunum, mutluyum. <laughs> En güzel şey sağlık, yani sağlığıma geri kavuştum çok şükür. Aslında yani elimden gelse beş gün bile yapmayı istiyorum. Belki de ikinci dönem beş gün geleceğim. O kadar çok sevdim. Özellikle Aksaray'ı e, kırsal kesim olarak görüyorlar ama aslında belediyemizin de bu şekilde düşüncesi, kadın aktivite merkezlerini çoğaltması çok güzel oldu. Ee, Başkanımızdan Allah razı olsun. Su kabağı sayesinde kursumuza başlar, başladım ve çok güzel e, moralim düzeldi, psikolojim düzeldi, panik atağım düzeldi. Gerçekten de özellikle ev hanımlarına tavsiye ederim.
Geldiğinde çok aşırı bir panik atak olduğunu fark ettim. Oturdum birebir tıpkı bir doktor gibi konuştum. Çok aceleci hareketler yapıyordu. Hızlı bir şeyler yaparak e, bir an önce e, bitirmeye çalışıyordu. Kendisinin sakin olmasını, yavaş yavaş bu işin yapılacağını söyledim ve benim de e, sözlerimi yerine getirerek, tutarak çok yavaş bir şekilde hareket etti ve e, ilk haftada, inanır mısınız, gerçekten samimi söylüyorum, ilk haftada kendisinde ufak çaplı da olsa bir değişiklik gördük. İlerleyen haftalarda bu değişiklik kat kat arttı. Rukiye Hanım da panik atak hastasıydı ve kendisinde çok büyük değişiklikler oldu. Hatta kendisine sordum. Etrafındaki insanlar ne diyor dedim. Onlar da bende çok büyük değişiklikler olduğunu gözlemlediler diye kendisi söyledi ve biz de kendisini bir doktor gibi rahatlattığımız için su kabakları üzerinde çok mutluyuz.